Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu. Hava güzel. Hafiften esiyor. Tabii ki bugün bugün kısa bir video olacak. Bu videoda motorumuzu yıkayacağız. Arkasından bir markete gideceğiz. Ve sonrasında videoyu bitireceğiz. Tabii ki motorumuzu yıkayıp şu telefon tutacağının yerini değiştireceğim. Biraz daha bu tarafa alacağım ki videolarda genellikle e, ya güneş yansıması ya da yolu kapatması gibi sorunlar yaşanıyor. Bunun önüne geçmek için e, telefon tutacağını bu tarafa kaydıracağım. Buraya kaydırabildiğim kadar kaydıracağım. Ve e, yeni konumu orada olacak. Evet. Bir tane petrol var. Petrole gidip yıkayacağız motorumuzu. Güzelce bir temizleyelim. Yaklaşık iki üç haftadır hiçbir şekilde motoru temizlemedik. Her tarafında ayak izleri, toz, kir var. Şimdi durunca zaten size de gösteririm motorun kirliliğini. Geçenki videoda <laughs> şurayı komple eldivenimle temizlemiştim. Tozlarını almıştım. Şimdi de motorumuzu komple baştan başa köpükleyip bir yıkayalım. Canım da sıkılıyordu açıkçası. Sabah altıda uyanmaya alışınca abi her gün her gün her gün işe gidiyoruz. Tabii zaten yapacak başka hiçbir şeyimiz yok da. Her gün işe git gel git gel, canımız sıkılmaya başlıyor artık. Sabahları şahsi adıma e, evde durmayı sevmiyorum. Şunu da geçelim artık, o tın tın gidiyor. Evet. Aynalarımız falan tamamen kirli. Motor kirli. Lastik basınçlarımızı kontrol edelim. Sonra da bir markete gidip yeşillik alacağız. Diyetteyiz moruk, ne yapacaksın? Anca ot yiyoruz. <laughs> Ottan başka bir şey yediğimiz yok. Gidelim güzel bir motorumuzu yıkayalım güzelce. Videoyu evimin yakınlarında başlattım. Petrol de zaten bayağı yakın. Ben biraz e, konuşayım diye, videoyu açıklayayım diye yolu uzattım. Evet, öyle işte. Neyse, video e, motoru yıkarken görüşürüz. Hava da çok güzel maşallah. Sodamızı alalım bir tane. Yıkarken iyi gider.
Kolay gelsin. Abi yıkamaya para yükleteceğim de. Bir su bir köpük için. Eyvallah. Sodayı açabilir misin abi? Kolay gelsin. Evet. Paramızı da yüklettik. Hadi şimdi motorumuzu yıkamaya geçelim. Motorumuzun başına geldik. Size motoru göstereyim demiştim. Şu şekilde oldukça kirli bir şekilde duran bir motorumuz var. Bu motoru yaklaşık iki ya da üç haftadır yıkayamadık. Geçenlerde bir tane yağmur yağdı. Zaten detaylı olarak görünür mü? Evet, gayet de güzel görünüyor. Böyle rezil bir duruma düştü. Ama şimdi çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. İlk önce güzel bir köpükleyeceğiz. Köpükledikten sonra güzelce yıkayacağız. Evet. Köpüğümüz de geldiğine göre. Heh, çok güzel. Köpükleyeceğiz. Arkasından güzelce bir fırçalayacağız. Böyle harika bir adam görüyorsunuz. <laughs> Motor yıkamada video çıkartıyoruz. <laughs> Aslında yapacak işim yok ya. Yapacak işim olmadığı için <laughs> size bunlarla video çıkartıyorum. Aslına bakarsanız güzel ya. Ben seviyorum. Anlık olarak yaptığım şeyleri kayda almaya bayılıyorum. Her tarafına güzelce köpüğü tutalım. <clears throat> Bir tane e, trend olan akım vardı. Abi şunu şuraya koyma, bunu buraya koyma diye. Biliyorsunuzdur siz onu. Evet. Köpüğümüz bitti. Şimdi fırçalamaya geçeceğiz.
Islak hiçbir yer bırakmıyoruz. Şimdi elimdeki bez harika bir bez olmadığından dolayı on numara kusursuzlukta silmiyor. Ama sorun yok. <laughs> Silecek olduğumuzda böyle de silebiliriz. <laughs> Biz bu işi göstermelik yapmıyoruz. Sevdiğimiz için yapıyoruz arkadaşlar. Buralara <laughs> çok fazla dikkat etmem lazım ki egzoz burada elimizi yakmayalım. Bayağıdır da çalışıyor. Elimizi yakmaya hiç gerek yok. Evet, artık kapatabiliriz. Üstünde su kaldığını hiç zannetmiyorum. Evet. Şu telefon tutacağının yerini de değiştirelim. Ondan sonra yola koyulabiliriz.
Evet arkadaşlar, motorumuzu tertemiz yaptık. Telefon tutacağını buradan buraya aldık. Gayet güzel oldu bence. Şu an her şey net bir şekilde görünebiliyor benim açımdan. Ha, ben e, başka bir yere gideceğim için size sonradan görüşürüz inşallah. Hadi gidelim. Salatalık malzemelerimizi alalım. Ondan sonra evimize dönelim. Akşama bir tane e, video kaydı yapacağız bir arkadaşımla. Güzel bir içerik olacak büyük ihtimalle. Onun da e, backstage'lerini koyabilirim. Duruma bağlı. Backstage iyi olabilir ya. Şu an e, aynalarımın açısı da çok güzel. Olması gerektiği gibi. Aynalarımın açısı da güzel. Her şey on numara gibi duruyor. Umarım <laughs> öyledir. Yoksa patlarız. Patlayarız. Yoksa patlama ihtimalimiz yüksek dostlar. <sighs> Evet. Kars'ta mı? on numara Kars mıydı ya? Nereydi? Bir şarkımızı değiştirelim ya. Şu an daha iyi değil mi ya? Size harika bir açı çıkıyor. Bence on numara olması lazım. Şarjımız da az kalmış. Batarya da yanımızda yok her zamanki gibi. Buna ve her şartta bir saniye Heh. Her şartta bataryayı yanıma almama, almayı öğrenmem gerekiyor. Yani baksanıza şimdi markete gideceğim, geleceğim, umarım o zamana kadar şarjım bitmez. Şimdi mikrofon da bağlı olduğu için bir tık e, fazla şarjım hızlı gidiyor. Ondan dolayı dur bakayım. Ver lan. Aleykümselam.
Tıpa doğru gidiyor.
Nereye?
Tıpa doğru gidiyor ama sen nereye gidiyorsun?
Tıp.
Ha, dümdüz gidiyor. Üç tane sanayi görüyor orası.
Ben tıpa gitmeyeceğim de ilerideki ışıklardan aşağı ineceğim.
Nerede?
İlerideki ışıklar var ya, Sille'nin oradaki.
Evet. Evet.
Oradan aşağı ineceğim.
Olur.
Bir dakika.
Allah razı olsun.
Hop aman abi dur. Bindin mi sen?
Hmm. İş arıyorum biliyor musun? Sabahtan beri, yedi buçuktan beri gezerim.
Ne iş yapıyorsun?
Ya bu inşaatlardan çalışıyorum, ek iş olarak hani.
He.
Ya ihtiyacım var biliyor musun? Yetmiyor. Bir de tedavi oluyoruz.
Geçmiş olsun abi.
Ondan dolayı. Saat yedi buçuktan beri gece gece bir hal oldum, artık ayaklarım ağrıdı. Hala gidiyorum zaten yorulmadım artık. İyi görüyorum.
Sadece inş- inşaat işi mi var?
Ya
Sadece inşaat işi.
ya
Sadece inşaat işi mi var abi?
yok başka iş de var yani. O iş ne iş olursa.
Ben sana bir numara vereyim.
Evet.
Orayı bir e, pazartesi ara.
Tamam orada. Cumartesi pazarları normal hafta içi çalışıyorum. Belediyede çalışıyorum biliyor musun?
He.
Pazarları boşum.
Tamam o zaman o numara işe yaramaz ya.
Senin dediğin ne iş? Ne iş yapıyorsun?
Sanayi.
Nerede?
Şeyde TÜYAP Fuar Merkezi var ya.
He, yeni yapılan.
He orada.
Hangi firma?
Vasa.
Varsa.
Aynen.
Ne iş yapıyorlar?
Ağır vasıta yedek parçası üretiyorlar. Benim dediğim şey ya. Ağır vasıta yedek parçası üretiyorlar. Almazlar. Cumartesi pazar kapalı. Aynen öyle.
Ufak sanayide öğleye kadar cumartesi. Daha pazarlar niye gelir bu adam? Sanayiye de adamlar pazarım çalışır mı kardeşim diyor. Sanayi burası. Cumartesi öğlen bir de bırakırım diyor. Tamam diyor.
Doğru.
Ufak sanayiler var ya.
Hı hı.
Gitti. Artık organize yok. Organize kapalı.
Belediyede maaş ne kadar?
Ya asgari ücretten biraz fazla.
Çakmamıştı ya. Evet.
A- alacaksın mı?
Allah razı olsun. Ya da sen git de annem bekliyor, sen git. Allah razı olsun.
Tamam, eyvallah. <laughs> Ne oldu ben anlamadım. Adamın şapkası gitti. <laughs> İyilik yapacağız diye. Bakın adam oradan koşuyor eğer görebiliyorsanız. Hepinize güneşli bir pazartesiden daha merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz yedi elli üç. Bugün biraz e, rotarlı çıkış yaptık. Ama sorun yok. Yetişiriz. Allah'ın izniyle kazasız belasız. Ya daha önceden e, cumartesi günü çektiğim videoyu tamamlayamadım. Bugünkü videoyu cumartesi çektiğim videoya ek olaraktan paylaşacağım. Daha doğrusu ek olarak çekiyorum. Ek olarak e, çekiyorum bunu ki bir kapanışı olsun. Kapanış olmadan bir videoyu bitirmek e, mantıklı değil. Daha öncelerden de o hatayı yaptım. Mantıklı olmadığının gayet iyi farkındayım. O yüzden bu videoyla birlikte güzel bir kapanış videosu olabilir diye tahmin ediyorum. Ama ya olacağı bir şey yoktu aslında. Hep aynı yollarda daima aynı e, sohbet, muhabbet. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapayım o zaman. Önceki videolardan da fark ettiyseniz sadece bir telefonun yeri değişti. Evet, sadece telefonun yeri değişti. Motorumuz daha temiz bir halde. <clears throat> Ve yine aynı terane işe gidiyoruz. Yani gelin buradan bir e, iş yerime kadar ki süreçte beni izleyin. Tamam mı? Hava da gerçekten çok sıcak. Şu vizörü açmam gerekiyor. Saçım falan aşırı terledi şu an. İşe gideceğiz, daha akşama kadar oradayız. Bu bizi rahatsız eder. Hadi siz e, trafiği izleyin. Ben de güvenli bir şekilde yola odaklanaraktan işe varayım. Hadi o zaman ben kaçtım. İş yerine yaklaştığımda sizlerle tekrardan haberleşiriz. Hadi bay bay, iyi seyirler.
Dostlarım, şimdi araya ben girmek zorundayım. Neden? Videoyu kapatacağım. Videoyu kapatacağım için de e, kestim. Kusura bakmayın. Her neyse. <clears throat> Dostlarım, e, videoyu buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorumlara nacizane bir kalp bırakmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürüşler hepinize. Hadi görüşürüz.